Selam hayatta kalan arkadaşlarım. Tekrar The Long Dark'a hoş geldiniz. Burada Bosa'nın yanına geri döndük ve buradan itibaren devam edeceğiz. Ama şu an karanlık olduğu için ilk önce güzel bir uyku çekelim diyorum. Bundan sonra ertesi sabah devam ederiz ama şu an saati nereden göreceğiz? Şu an saat kaç olduğunu nereden görebiliriz? Soğukluk diyor ama saat yok. Bak şurada gece olduğunu sadece görüyoruz. Gecese 12'se diyelim. Yatak neredeydi? Vay be, çok karanlık. Evden ayrı dışarıdaki depoda herhalde şey vardı. Kibritlerimiz vardı. Kibritle belki yatağı bulabiliriz. Çünkü hatırladığım kadarıyla yukarıda da. Evet, şu depodan kibrit alıyoruz. Hepsini al ya. Yalnız bu depoda daha fazla eşya olmalıdı. Aynen yine aynı hatayı yaptık. Şöyle girelim. Şimdi şu an kibritimiz var. Onun için şunu yakalım. Merhaba. Yatmaya gideceğim. Evet, yatak burada. Burada da saati göremiyoruz herhalde, yok. Ama burada yukarıda yakılan kalori. Vallahi 7 saat uyuyalım. Sabah olur inşallah. Biraz bekleyelim. İnşallah sabah olmuştur. Vallahi halen... Aa, fazla mı yattık? 3 saat daha uyu. Fazla mı yattık ya? Yo, iyi iyi. Şahane ama susamışız. Suyumuz vardı herhalde yanımızda, onun için. Yoksa dışarıdan mı bıraktık? Şundan bir tane içelim mi? Dur bir saniye. Dışarı gidiyoruz. Dışarıda suyumuz var. Rüzgar yok fazla. Şu depoyu açalım. Şurada suyumuz olmalı da. Şöyle bir hemen bakalım. Su neredesin?
Suyumuz nereye gitti? İçtik mi hepsi? Aa, yok buradamış ya. Aa. Bazen <laughs> gözden kaçırıyorum ama sıkıntı yok. İç abi. İç iç. Yemek. Vallahi şundan yerim. Bakalım ne kadar verecek. Bir tane de balık yiyelim. Şunu yiyebiliriz. Evet, az da olsa biraz canımızı topladık. İçeri bir giriyorum. Şu kibritimizi cebimize takalım. Katalım. <laughs> Takalım. Şimdi ananın buzdolabı varmış. Ama hangisi? Dolap boş. Herhalde mutfakta. Mutfağı nerede bunun? Şurada. Oraya yemek koyacakmışız.
Hope I can still eat this.
Evet, buraya yemek koyacağız. Bu da yemek diye sayılıyor mu bilmiyorum ki. Şunu geri alalım. Aşağı gidemiyorum ki. Niye? Sıkıntı yok. Şunları da koyalım. Gerekli olunca alırız. Çıkalım mı? He? Bozanana dön. Ha, hallettik mi? Hallettik mi şimdi? Yalnız bizim depodaki eşyalar inşallah gitmemiştir. Gittiyse geçmiş olsun. Yok, duruyor da. Okey. O zaman Bozana'ya bir dönelim. Boz ana. Bakalım ne diyecek? Bozana? Yaşlı adam. Ha, yaşlı adamdan bahsedelim.
On the way to the town, an old man.
Kasabaya giden yolda yaşlı bir adam vardı.
Glasses, big beard, walking stick.
Gözlüklü, koca sakallı, bastonlu, biraz garip görünüyordu.
A little odd.
Doesn't.
Milton'ın yerlisi gibi görünmüyor.
Most of the elders
Yaşlıların çoğu gitti ya da öldü.
or died.
I'm the only one
Bir tek ben kaldım. Eski günlerden tek kalan benim.
days.
O zaman o da yabancı. Ziyaretçiler arkadaş. Ziyaretçiler. Kasabanın dışındaki yaşlı adam Metuşela, o başkası birilerini gördüğünü söylemişti.
The old man had seen others.
Milton'a doğru yürüyen birilerini.
Other outsiders?
Başka yabancılar mı?
Possible.
Olabilir.
Where would they be?
Nerede olabilir?
Maybe my friends.
Belki arkadaşım da onların arasındadır.
If they're outsiders, they might have stayed in the old schoolhouse.
Onlar yabancıysa eski okulda kalmış olabilirler.
In the months after the quake, people used to huddle there for fuel.
Depremlerden sonra aylarda insanlar okulunda eski kömür toplanıyordu.
The school's old coal burner. Outsider might stay there tonight.
Milton'a nadir gelen bir yabancı gece orada kalabilir.
If your friend came through Milton, chances are she ended up there.
Arkadaşın Milton'a geldiyse oraya gitmiş olabilir. Okula mı? Bakarız bir. Okula gitmiş olabilir diyor. Arkadaş.
Have you been able to remember anything else about that night?
O gece hakkında hatırlayabileceğin başka bir şey var mı? Arkadaşlarını bulmam yardım edebileceğin bir şey hatırlayabiliyor musun?
Back to that night.
Yeniden o geceye dönüyorum. Rüzgar uğurluyordu.
Voices passing through town.
Kasabadan sesler geçip gidiyor. Pencerenin hemen dışında onları duyabiliyorum. Hava rüzgarlı ama sesler geliyor.
Voices carry.
Bağırıyorlar.
They are yelling. Her voice, it passes.
Onun sesi kasabadan geçiyor. O koşuyor.
She's alone, calling for help.
Tek başına yardım istiyor. Ama kimse gelmiyor.
But no one comes.
Why didn't anyone help her?
Ona ne dedin? Kimseye yardım etmedi mi?
Yes.
Evet. Neden etmediler?
Why didn't they? They should have.
Etmeleri gerekiyordu.
They should have followed.
Çok geç olmadan onu bulmaları gerekiyordu.
It was too late.
Anything else you know?
Hatırladığın başka bir şey varsa inan çok yardım olacak. Tünelde.
From the tunnel.
Adamların geldiğini söylediler.
What about the tunnel?
Tünel anlatabilir misin?
The only way out of Milton.
Milton'de tek çıkış yolu.
The only way through the mountains.
Dağların içinden geçen yol.
It's the only way she could have gone.
Gidebildikçe tek yolu. Ha, tünelde. Tünel, o zaman tüneli bulmalıyız. Buranın Milton'dan çıkış yolu. Tüfeğini bıraktı. Tüfeğini alırım ha. Vermiyor. Hiç olmazsa bu ne? Kış hava tahmini.
I've been looking for you.
Seni arıyordum. Kış hava tahmini. Hava durumu uyarısı. Yoğun kar ve hiç görülmemiş soğuk bekleniyor. Altında aceleyle yazılmış. Hiç hoşuna gitmeyecek ama onu kontrol etmeliyiz. Birini bunu yapması gerekiyor. Neyi yani, havayı mı kontrol etmelisiniz? Anlamadım. Boz ananın odunluğuna fazladan yakıt ekle. Niye? Var ki. Boz ananın buzdolabına fazladan gıda ekle. Ha, tamamladı. Yeni hedef diyor. Bizim eklediğimiz gıdaları yedim mi bile? Yok.
Su şişesi. Beraberimize götürebiliriz. Şu dolapları kurcalayabiliyor muyum? Biz burada hiçbir şey kurcalamadık. Tencere al.
Could use this.
Karton. Aynen, dolapları açamıyoruz. Bozana'nın evinde. Yakıt ekle diyor da şu kartonları mı eklesek? Evin içindeki kartonlar. Masa. Burada hiçbir şey kalmadı. Silahını da bize vermiyor. Şu üst kata da bakalım. Aydınlıkken. Dikiş seti. Dikiş kitabı. Kıyafet eşyalarını tamir et. Aa. Evet. Galiba kıyafetlerimizi bundan tamir edebiliyoruz. Bu bulduğumuz şeyle. Dikiş eşyalarından. Vay, bunu kırabilirim. Belki içinden bir şey çıkar. Çıkmadı. O zaman şunu da kıralım. Hiç olmazsa biraz yakıtımız olur. Çünkü yakıt ekle dedi. Acaba bu aşağıdaki bosana mı? Eski hali olabilir. <laughs> Su alıyoruz arkadaşlar. Ha, bunun içinde kalmadı. İptal et. Başka da oda yoktu bundan hariç. Aynen bak, kızıyla o. Demek ki kızı vardı hani dedi ya. Kızını kaybetmiş falan filan. Öyle bir şey, birini kaybetmiş ya da daha doğrusu. Belki kızı da. Evet, bu odalara baktık. Şunu küçültemiyoruz. Kıramıyoruz yani. Havlu kalsın belki. Ha, zaten alamıyorum ki. Şunları da kıralım. Var mıydı daha bir şey? Hem ortalığı biraz temizlemiş oluruz. Şurada bir kağıt gibi bir şey var sanki. Ama alamıyoruz. Not mod sandım yine ama değilmiş. Masa. Aslında masayı da parçalarsak. Bosana'nın masası gitti ve uçan kitap var burada şu an. <laughs> Kadın bunu görse bizi mahveder.
Şu neymiş? Bir şey değil. Ama şurada karton var. Aynen parçala. Yakıt ekle diyor da onun şeyi zaten ömür boyu. Ne için ekliyoruz? Buzdolabı. Ah tamam. Şu üst dondurucu. Boş çıktı. Soba. Ha burada da mı soba var? He. Şunu da parçalayalım. Yakıt lazım. Karnımız mı acıktı yine? Aynen yavaş yavaş acıkıyor. Vallahi dolaptan alırım artık aç kalırsak. Yoksa ava çıkacağız. Yakıt ekle. Ama bu zaten boş boşuna eklemeyeyim. Şuradan bir görevlere bakalım. Bozana Milton'dan dışarı doğru çıkan tünelden bir şeyler olduğunu düşünüyor. İncele. Milton'dan çıkan tüneli ara. Bozana'yı hayatta tutmak için. Bunun zaten hayatta kalacak. Yan. Kıyafetleri onarmaya ve bakım yapmayı öğren. Bir gün hayatta kalmanı sağlayabilir. Hayatta kalmanı sağlayabilir. Kıyafet eşyalarını tamir et. Şimdi deneyeceğiz. Hayatta kalma okul derslerine ne? Hayatta kalma okulu derslerine çalış. Nasıl yani? Sessiz kıyamette dayanmak için hayatta kalma becerini gerekecek. Sana önemli hayatta kalma dersleri verebilecek toplanabilir öğeler bul. He, onları bulmalıyız. Nereden bulacaksak artık. İyileştirici özellikleri olan Great Bear adası bitkilerini bul. Hasaset et ve hazırla. Bir hastalığı iyileştirmeden önce de dersi tamamlamak için pişmiş veya yapılmış tüm eşyaları sırt çantana depola. Bunları yaparız ama ilk önce <clears throat> kıyafet tamir etmeyi bir deneyelim diyeceğim de. Tutuşmuş kömür. Nereden yapacağız onu? Eylemler. Onar. Yok. Burada değil. O dikiş seti nerede de? Bu mermi. Bu mermi o kesin. Şurada. Bir de kitap vardı yanına değil mi? Bir tane de kitap verdi bize. Bu kitabı nereden bulacağım? İnsanlar. Ha bak orada da. Eylemler. Eylemler hakkında bilgi. Seç. Gıda. Seyir defterleri hedefleri. Kondisyon. Kıyafetleri genel bakış. Daire menüsünde kullanmak durum seç. Dur.
Şuradan mı oluyor yoksa? Kampçılık, ilk yardım, içecek, yön bulum. Vallahi bulabileceğim mi bilmiyorum. Ama dikiş malzemesini bulduk. Şeyi bulamadık, kitabı bulamadık. Nerede olabilir? Sargı bezi hazırlanmış. Bunlar odunla ilgili bir şeyler. Tutuşturulmuş parçalar yok. Burada değil. O kesin. Burada yazmıyor mu? Kıyafetlerini onarmayı ve bakım yapmayı öğren. Bir gün hayatta kalma sağlayabilir. Mesela bunu. Eylemler. Diş takımı. At. Eylemler. Gerekli malzemeler kumaş. He, şimdi kumaşımız olsa... Dur bir saniye deneyelim. Deneyelim. Şuradan bir dışarı çıkalım. Depomuzda çünkü kumaş olması lazım. Şöyle bir deneyelim. Depo. Kumaş lazım bize. Kumaş, kumaş, kumaş. Burada. Kurutulmuş deri, kumaş. 14 tane. Hepsini taşa. Çıkalım şurada. İçeri girelim. Daha sıcak. Şurada bir deneyelim. Kumaşımız var şu an. Geldik. Evet. Şimdi neyi tamir etmek istiyoruz? Şapkamızı tamir etmek istiyoruz mesela. Şimdi bunu da görürüz. Eğer bu %100 olursa tamir şeyi, yani durumu. Eylemler, kumaş, onar. 51'di. Kaç oldu? 100 oldu. Aynen. Demek ki bu kalitesi. O zaman yemeklere de dikkat etmeliyiz. Şu da üstümüzde. Bunu da tamir edelim. Ne oldu? Başarısız. Aa, başarısız da mı var? Oo. Okey, ama bunu tamir ettik. Daha ne vardı? Şu pantol da üzerimizde. Bunu da tamir etmeye çalışalım. Böyle kendimizi de geliştiriyoruz mu acaba? Çorap var. Şu mont var. Şunu da tamir ediyoruz. Şimdi tamir ediyorum da belki daha iyisini de bulabiliriz. Üstümüzde ne var? Çorap var. Bunu da tamir edelim. Tamir ettik. Geri. Şöyle üstten aşağı bunu da tamir edebiliyoruz mu? Kurutulmuş deri. Keşke onu da alsaydık. Sıkıntı yok. Zaten 92'de bayağı iyi kalitesi. Şunu pantolonu yapmalıyız. Abi bu mont %100 olmamış. Dur o zaman bir daha yapacağız.
Şimdi %100. Pantolonumuzu da tamamen tamir edelim. Ama o zaman sıcaklık da galiba daha uzun süre kalıyor. Pantolon da %100 oldu. Çorap da %100. Şu da üstümüzde, şu da üstümüzde. Bu baya gitmiş. Yalnız ne kadar kumaş kaldı onu bile bilmiyorum şu an. Şunu da tamir edelim de. 85 oldu. Şimdi bunu da %100 yaparız. %100 oldu. Şu pantolon 89 kalsın. Zaten durum bayağı iyi gözüküyor. Şu çorap, şu atkıyı da düzeltebiliriz. Ondan sonra yeterli. Geri %100 oldu zaten. Şu çorabımızı da yapalım da, çorap da önemli. Ben başta şey sandım bu, yani parçalıyor sandım. Ama demek ki orada dikiş atıyor musun? Şu eldiven de var. Bunu da, eldiven de önemli ya. Şunu da varsa eğer da kumaşımız, o susadık. Karnımız da aç. Tamam, yeterli. Sonra biz biraz su içelim. Suyumuzu bulursam tabii. Heh. İç abi şunu. Bol bol iç. Yemek bir şey var mı yanımızda? Yok. O zaman biz... Ha, hedef tamamlandı. Kıyafetleri onarma ve bakım öğren. Bir gün hayatta kalmana ihtiyacın olacak. Evet, bir yan görevi tamamladık arkadaşlar. Boz Milton'a dışarı doğru çıkan tünelde bir şeyler. Tünele bakmalıyız. Bunu zaten hallettik. Bunlar ana görev. Şurada. Hayatta kalma temelli. Aa. Bu %22'de miydi zaten ya da gelişti mi? Hiç bilmiyorum. Hayatta kalma okulunun dersleri. Nanana. Fazla malzemeler basana da tek başına hayatta. Tamam. Ama şu boss anan... Aa, karanlık çöktü ya.
Could eat anything.
Dur o zaman yatalım arkadaşlar. Kibrit yok mu? Kibrit de var. Çok hızlı karanlık çöktü ya. Ama bayağı şey yaptık bugün. <laughs> Bugün dikişten geçirdik günümüzü. Onun için arkadaşlar burada bu bölümü bitirelim. Bir dahaki bölümde de işte o okul muydu? Neydi? Onu aramaya gideceğiz. Dur bakalım hemen. Neydi o ya? Hayatta kalma temelleri, fazla malzeme, bozana, Milton'daki dışarı doğru. Ha, tünel vardı. Aynen, tünele gidecektik. Bir dahaki bölümde de o tünele gideriz arkadaşlar. Umarım beğendiniz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.